Şimdi Alioski. Valencia aldı topu. Enner Valencia sol ayağıyla yolladı. Ryan Bania'dan döndü. Şut ve gol! Mükemmel gol Mia Zajc'tan. Muazzam bir şut. Harikulade bir gol. Mia Zajc. Jesus ikinci yarının başında soktu onu oyuna. Harikulade bir gol attı Mia Zajc.
Corey Masuaku'yu düşündü. Masuaku ileri çıktı yine sol kanattan. Dönüyor Redmond'a. Redmond ceza alanı içinde. Redmond sıyrıldı. Redmond vurdu, gol! Süper bir gol! Redmond! Süper bir gol! elli dördüncü dakika. Nathan Redmond üç bir. İkinci yarıda Masuaku sol kanattan ataklara daha fazla destek veriyordu. Redmond'u topla buluşturdu. Çok rahat sıyrıldı İngiliz futbolcu. Nathan Redmond.
Şuya geliyor. Şuya! Munir Şuya! Serbest vuruştan harika gol. Kasımpaşa öne geçiyor. Dakika yirmi dokuz. Munir Şuya! Nefis vurdu topa.
Okan. Radakovic. Uzaktan bir şut, gol! Mükemmel bir gol daha. Nefis bir gol. Harika bir gol. Ceza sahasının çok çok dışından. Lokilo. elli beşinci dakika. İkinci yarıda goller arka arkaya. Lokilo. İstanbulspor maç bitmedi diyor adeta.